Arkadaşlar merhaba. Asistan dedektörden ben Ogün Tanrı Yakıcı. Bugün Nugget altın, yani dere kenarı, dere yataklarında olan doğal saf altın araması yapıyoruz. Tam sistem zaten videoda gördünüz. Aynı zamanda da yanımızda yardımcı olaraktan nokta makro dedektörün yeni çıkartmış olduğu efsane, yani The Legend cihazını da yardımcı olaraktan kullanıyoruz. Hem de cihazımızı su altında denemiş oluyoruz. Nasıl tepkimesi, ne yapıyor, ne ediyor diye. Şu ana kadar gerçekten çok başarılı. Yani cihazı suyun altına ve hızlı bir şekilde akarsu olmasına rağmen gayet de sessiz ve stabil çalışıyor arkadaşlar. Küçük küçük etkenlikler oluyor ama bunlar tabii ki de doğal altın, yani plaj modunda kullanmıyoruz. Saf altın arama modunda kullanıyoruz. Ve hızlı da akan su var. Ama hiçbir şekilde etkileşip bizi de rahatsız etmiyor. Bölgede arama yapıyoruz. Şimdi fazla da videoyu uzatmayacağız ama bölüm bölüm size bir şeyler tespit ettiğimizde, bir şeyler bulduğumuzda buraları kısa kısa sizlere böleceğiz. Videoya yapıştıracağız. İyi seyirler. Görüşmek üzere.
Bunlar en çok koparlar. Koparlarla uğraşıyoruz. Siyah noktasından rengini özel. Bu kenar noktalara presiyer diyorlar arkadaşlar. Altının birikme noktası olaraktan geçiyor. Yani kenar hatlara komple bakıyoruz. Orada almış olduğumuz sinyallerin noktalarını kazıp biriktiriyoruz. Buradan da makineye atıyoruz direkt. Yani sinyal yoğunluğu neredeyse o tarafa odaklanıyoruz.
Evet, şu an Ali Bey ne yapıyoruz şu anda?
Şu an sabahımızı temizliyoruz abi.
Evet.
Kısa çalışma.
Altıncıklarımızı bulacağız, doğru mu sonra?
Evet, sonra en son zenginleştirme işlemi yapacağız.
Evet.
Sonucu göreceğiz.
Şu an kaba işlem, doğru mudur?
Evet abi. Rica etsem şunu getirebilir misin? Evet. Tamam.
Evet.
Buradan.
Evet. Kanla yıkama işlemi var şu anda. Çıkan altıncıklar kan işlemi yapılacak. O anı çekeceğiz zaten.
Tamam abi. Biraz da şu dip kısmına. Yok abi. Tamam abi.
Ortalama kaç dakika oldu çalışmaya başlayalı?
Yarım saat.
Yarım saatlik bir çalışma dilimi değil mi?
Evet abi.
Kaç kilo toprak?
Toprak da 200 kilo anca olmuştur abi.
Anca değil mi?
Evet.
200 kilo toprağın karşılığında bakalım Rabbim bize ne vermiş? Haydi bakalım.
Sadece bir pan alacağım abi. Geri kalanını daha sonra bakacağız.
He, tek panlık göstermelik olsun lütfen.
Evet. Evet. Zaman harcamamak için.
Tabii. Tek panlık.
Bugün gün sonunu Mehmet yapacak.
Evet.
Ondan tek pan alıyorum.
Güzel.
Mehmet şunun içine su atabilir miyiz kardeşim şöyle?
Evet. Şu an.
Doldur kardeşim bunu.
Evet, şu an tek pan. Sadece ne bulduğumuzu görmek için ortalama birkaç saatlik bir çalışma. Şimdi büyük taşlara eliyorsun değil mi?
Evet abi.
Altın hiçbir şekilde düşmüyor. Altta kalıyor. Doğru mudur?
Aynen. Hacmi yüksek olduğundan kütlesi suyun dibinde kalıyor daim.
Evet. Değil mi?
Aha. Biraz daha.
Böyle de temizliyoruz.
Şöyle mikron ve nabit olarak parçalar var.
Var değil mi?
Evet. Şu şekilde.
Evet.
Ama net sonuç görmek için tam temizlik yapmamız gerekiyor.
Tabii ki de, tabii ki de.
Onu da şu an vakit harcamak istemiyorum.
Şu an bir iki parça gözüken var mı?
Var. Bak şu şekilde.
Şurada var, ben görüyorum da.
Mikron olarak var.
Evet, mikro.
Evet bak şurada, şurada, şurada.
Hı, evet.
Göstertir misin onu yakından?
Ben yakınlaştırırsam şey olur, bulanıklaşır. Şu kadar gelebilirim. Şöyle, tamam.
Net sonucu yine en son gösterirsek
Evet, tam şurada.
Evet, evet.
daha da çok belli olur.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. En son onu, evet.
Evet. Hı.
Şu an başarılı altıncıkları buluyoruz arkadaşlar.
Hı.
Mehmet abi akşam arabayı bize bırakacak. Gidecek inşallah. Değil mi abi?
Tabii.
Kaç gram altınaydı abi?
Abi bir 500 gramı bırakır giderim.
500 gram altına arabayı bize
<laughs>
Yok, gördüm.
bırakacak inşallah.
Üstten aldım da ondan dolayı bu kadar az çıktı bir de. Aynen. Mikron çok var.
Var değil mi?
Aşırı mikron var.
Evet.
Ki daha yeni başladık. Bakalım.
Tamam.
Devam.
Birazdan tekrardan en sonda son işlemleri göstereceğiz. Görüşmek üzere.
Hiç tamam. Hiç tamam. Fena olmuş ama şerif'e.
Evet. <laughs>
Yerde abi yerde.
Evet arkadaşlar, bu sistem pandan bir önceki sistemdir. Şu an büyük parçaları eliyor Ali Bey. Küçük parçaya düşürdü. Hiçbir surette kaçma olmaz ama değil mi?
Yok olmaz abi.
Çöker.
Tabii paspaslar A kalite.
Aa, bir de kalitesi var yani.
Tabii.
Yakalıyor o zaman.
Tabii. Paspaslar A kalite.
Geçerken tutuyor o zaman onu.
Tabii.
Tamam, yeter arkadaşlar. Arkadaşlar biz hedefimize bugün ulaştık. Bütün eleme işlemlerimizi bitirdik. Ve bugünkü ortalama 2 saatlik çalışmamızın sonucunda çıkan altınlarımız burada görüyorsunuz bakın.
Evet.
Ortalama toplam 200 kilo kadar falan toprak anca eledik. Çıkan mikron ve çok küçük bir nugget parçası yıldır yıldır parlıyor. Gördünüz. Biz hedefimize ulaştık. Umarım siz arayanlar da kendi aradığınız hedefe ulaşırsınız arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Legend tutsana abi.
Legend, evet. <laughs>
Bak.